Gaziantep'e günaydın. Anlık haber.
Gaziantep Valisi Kemal Çeber, İstanbul'da düzenlenen Uluslararası Halı ve Zemin Kaplamaları Fuarı'nı ziyaret ederek fuara katılan firmaların standlarını gezdi. Gaziantep ve Türkiye'nin halı sektöründe ulaştığı seviyeyi yerinde inceleyen Vali Çeber, fuarın her geçen yıl büyüyerek güçlenmesinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Fuarın son derece profesyonel bir organizasyonla gerçekleştirildiğini belirten Vali Çeber, tüm hollerin dolu olmasının ve hiçbir standın boş kalmamasının sektörün gücünü açıkça ortaya koyduğunu ifade etti. Ziyaretçilerin büyük bölümünün sektör temsilcilerinden oluşmasının ve önemli iş bağlantılarının kurulmasının da fuarın başarısını gösterdiğini vurguladı. Yabancı katılım oranının oldukça yüksek olduğuna dikkat çeken Çeber, Çin, Amerika, Suudi Arabistan, Katar ve Suriye başta olmak üzere hemen her ülkeden katılımcının fuarda yer aldığını, yabancı sektör temsilcileriyle birebir görüşmeler gerçekleştirdiğini aktardı. Güneydoğu Anadolu Halı İhracatçıları Birliği Başkanı Zeynel Abidin Kaplan ile birlikte standları gezen Vali Çeber, fuarın uluslararası düzeyde önemli bir buluşma noktası haline geldiğini söyledi. İstanbul Halı ve Zemin Kaplamaları Fuarı'nı üç yıl önce ilk kez düzenlendiğinde de ziyaret ettiğini hatırlatan Vali Çeber, fuarın her yıl katlanarak büyümesinin doğru bir vizyonun sonucu olduğunu ifade etti. Bu başarının, Güneydoğu Anadolu İhracatçı Birliklerinin ve sektör temsilcilerinin isabetli çalışmalarıyla sağlandığını belirtti. Halı ve tekstil sektörünün çeşitli sorunlarla karşı karşıya olduğu bir dönemde bu başarının yakalanmasının önemine değinen Çeber, sektörün tüm olumsuzluklara rağmen iki virgül dokuz milyar dolarlık ihracat gerçekleştirdiğini ve geriye gitmediğini kaydetti. Sorunların aşılması halinde sektörün ülke ekonomisine çok daha büyük katkılar sunacağını söyledi. Vali Çeber, Güneydoğu Anadolu Halı İhracatçıları Birliği Başkanı Zeynel Abidin Kaplan ve ekibini tebrik ederek, fuara katkı sunan tüm sektör temsilcilerine teşekkür etti. Dünyanın en büyük halı üretim merkezi olan Gaziantep'in fuarın yükünü üstlenmesinin ayrı bir gurur kaynağı olduğunu ifade ederek, Gaziantep'li halı üreticilerini kutladı.
Gaziantep'e günaydın haber sitesi. bin dokuz yüz doksan dört yılından günümüze doğru, tarafsız ve objektif haber sitesi.